Sıra geldi günün son düellosuna. Şu anda durum iki iki ve sırada Ayşe ile Ece'nin düellosu var. Ve ben ilk olarak mavi takımdan Ayşe'yi podyuma davet ediyorum. Et et, dans et.
Dans mı edeyim?
Et diye bıraktım seni rahat rahat.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok kayıyorlar. Keşke dans edebilsem ama.
Edemez misin?
Yok.
Yok. Çok güzelsin. Çok enerjik geldin.
Teşekkür ederim.
Enerjimizi yükselttin.
Gözlüğümü çıkartayım.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Peki bakalım rakip takım senin için ne düşünüyor? Hemen Ebrar el kaldırdı.
Pantolon o döneme o dönemin kesimi değil.
Bence Ebrar'ı jüri koltuğuna alalım artık.
Ama bir gün orada da olacağım.
Fikrini sordu.
Estağfurullah, tabii ki jürimize öyle bir şey diyemem.
Hayır, çünkü sabahtan beri herkese yok bu böyle değil, yok bu şöyle değil, yok bu seksenler değil.
Yahu bana yorum bana yorumum soruluyor yani ben anlamadım ki.
Ama ben şimdi söz veriyorum. O sormadan yapmıyor. Ben hepinize söz veriyorum. Yani herkese soruyorum burada.
Hayır, sabahtan beri bunu yapıyorsun.
Evet, bana bana yorum söz, söz hakkı veriliyor. Ne yapmamı bekliyorsun?
Şu andan bahsetmiyorum.
Ne yapayım?
İnsanlara direkt kesin cevap veriyor mesela.
Ne istiyorsun?
Onu çok saygısız
Ne yapayım? Yayarak mı konuşayım?
Ha, negatif
buluyorum.
Ha falan mı yapayım?
yorumla. Hayır, Ayşe şunu demek istiyor galiba.
Anlamadım ki.
Direkt çok negatif yorumla
Evet.
Negatifsin, negatif değil.
başlıyor gibi.
Olmayın, olmadığı bir şey söylüyorum. Nasıl ki Elmas da Bilge Hanım da söyledi. O dönemin kesimi değil. O dönemin kesimi değil. Bunu söylüyorum. Ama devamını dinlemiyorsun mesela. Belki devamında güzel bir şey söyleyeceğim.
Tamam, dinliyorum.
Saçın, makyajın çok güzel. O şekilde bağlama olayı var mı bilmiyorum. Vatkalarını daha da çorapla morapla bir şeyle yapabilirdim. Peçeteyle olduğu çok belli, bu kadar.
Peçeteyle değil.
Bilmiyorum neyle yaptıysan artık.
Çok çok yapay duruyor.
Çünkü vatka yoktu yani.
Ya yapmış mı yapmış, sen ona bakacaksın.
Şey kullandım, eşarp kullandım. Onunla yaptım.
Yaratmış işte, ne
Bu kadar yani.
İpek Nurcuğum, sen bir şey söyleyecektin.
istiyorsun artık?
Evet, yani sıkıntı şu, onun o bilirkişi tavrı.
Allah Allah.
Mesela gördü beni, dedi ki bunların hiçbiri seksenler değil.
Bilmediğim hiçbir şey iddia etmem.
Ya ben, ben, ben bunu sana sormuyorum, bunu merak da etmiyorum. Bunu merak ettiğim kişiler orada zaten bilgi almak istediğim. Keza o da öyle.
Aynen, bilmediğim hiçbir şey iddia etmem.
Beğenirsin, beğenmezsin, onu söyle ve geç. Neyi bu kadar büyütüyorsun anlamıyorum ya. Bu kadar Esra Hanım.
Bu seni neden bu kadar sinirlendiriyor?
Dilşah, ne oldu? Bir yorum yapmak istiyorsun.
Bir şeyleri biliyor olmam.
Ay geriliyorum artık. Böyle herkesin hal ve avır tavırları gerçekten inanılmaz derecede değişti yani. Ben anlamadım. Herkeste böyle bir agresif havalar, birbirine res çekmeler, gider yapmalar. Bilmiyorum.
Ee, Ebrar haklıydı ama Ayşe'nin üzerine birazcık fazla mı gitti diye bir tereddütte kaldım.
Ebrar işte her zamanki gibi hal ve hareketleri, şımarık tavırları.
Ayşe, sen Ebrar'ın sahte olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet.
Hmm. Ebrar da senin sahte olduğunu düşünüyor bu arada, biliyorsun.
Evet. Biliyorum, kendisi her gün söylüyor zaten.
O zaman ilk sen açıkla.
Her gün söylüyor.
Her gün söylüyor musun böyle bir şey sen?
Evet.
Neden bir insana her gün sen sahtesin dersin ki, rahatsız mısınız yani?
Çünkü her gün sahte geliyor.
Ne?
Her gün sahte geliyor.
Şöyle yapalım mı? Tek tek alalım. Ayşe, Ebrar sana niye sahte geliyor o söylesin.
Yo, Raşit Bey sorduğu için.
Hayır hayır. Sonra da sana anlattırayım, tamam mı, karşılıklı?
Tamam.
Öyle bir şey yapalım. Sen anlat şimdi neden Ebrar sana sahte geliyor?
Şimdi Ebrar'ın benim sahte olduğumu e, neden düşünüyor? İşte benim gülüşüm sahteymiş, ağlayışım sahteymiş. Yani tüm hissettiğim duygular sahteymiş. Oynuyormuşum ben. Öyle düşünüyormuş kendisi.
Neden böyle düşünüyorsun?
Yani bir insanın bir üzüntüsü varsa, bir acısı varsa o an e, yani büyük bir şey yaşıyorsa bu devam edilir. E, tabii ki
Etmek zorunda değilim. Acımı on gün yaşamak zorunda değilim. Bir gün yaşarım biter.
anlamadı, anlamadığın nokta, hayır, e, anlatmaya çalıştığım nokta şu.
Ben sen değilim belki Ebrar.
Tabii ki etmeyebilirsin. Ama bunu etmedikten sonra da biz sana yorum yapınca ağlayıp o derdinin arkasına sığınamazsın. Böyle olunca bu bana sahte gelir. Yani bu benim kendi düşüncem.
Okey.
Bir başkası böyle, bir, bir başkası bir başkası böyle düşünmüyor olabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. Bu benim kendi şahsi fikrim. Normalde bir insanın bir derdi varsa akşama kadar o derdi onun aklında olur. Olmuyorsa o zaman benim yaptığım yorumun arkasına sığınıp derdi benim derdim var, benim üzerime çok geliyorlar falan diyemez yani. Bu benim kendi fikrim.
Ama herkes aynı değil Ebrar'cığım.
Hayır, anlatama yani daha da açık konuşamıyorum onun özeli olduğu için. Ee, anlatamadığım için de bu şekilde üstü kapalı yorum yapabiliyorum.
Hayır, şöyle bir şey olabilir ama belki sizinle daha rahat o şekilde gösterip buraya çıktığında profesyonel davranmak zorunda jürilerin önünde. Çünkü burada çok az bir dakikaya sahip ve o dakikasını doğru şekilde kullanmak zorunda.
Tamam.
E, belki hani gerçek şeyini burada stresten çıkartıyor olabilir.
Ha, stresten mi orada ağlıyor yani? Onu anlamadım.
Evet.
Ben yorum yaptığımda.
Evet.
Yani bilmiyorum ben.
Ebrar'ın bunu söyleme biçimini onaylamasam da bazen benim de kafamın karıştığı doğrudur. Bununla ilgili.
Ya o gün, e, o günden sonra bana zaten sahtesin demeye başladı. Ki ben, evet ki ben o gün sabahleyin e, haberi öğrendikten sonra tüm kızlara dedim ki hatta lütfen dedim bugün kimse üstüme gelmesin.
Cuma'dan sonra mı? Ha.
Böyle bir durum yaşadım. Hani ben bugün sakin kalmak istiyorum dedim. Ve bunu bile bile burada hani bu kadar üstüme geldi. Ben onu kaldıramadım sadece.
Yani onu böyle öğrendikten sonra gülüp kah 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 ki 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 videolar bilmem neler makaralar kıkır kukuralar bilmem.
Öyle bir şey yapmadım. Yapmak zorundayız çünkü Ebrar.
Ya değilsin, benim içimde gel, içimden gelmez yani.
Bu seni hiç ilgilendirmiyor biliyor musun?
Şu an yine aynısını yapacaksın diye geliyor.
Yani şu anda aynısını yapıyorsun.
Yine aynısını yapıyorsun ama.
Bu şu anda da aynısını yapıyorsun mesela.
Neyi aynısını yapıyorum?
Yani ne demek ilgilendirmiyor?
Şu an ağlıyor muyum?
Ben sana söylüyorum.
Tamam, benim duygumu nasıl yaşayacağımı bana söyleyemezsin.
Onda onda değilim. O zaman benim sana eleştir ben ben niye o zaman üstüne gelemiyorum senin?
Anlıyor musun? Ya sen benim karakterimi, kişiliğimi, sen kimsin de eleştiriyorsun?
Hayır, ben senin neden üstüne gelemiyorum? Onu anlamadım. Sen burada yarışmıyor musun? Ben senin üstüne niye gelemiyorum?
Sen benim karakterimi sorgulayacak kişi değilsin burada.
Eleştirimi eleştir eleştiriyorum ben seni.
Kıyafetimi eleştir o zaman.
Tamam, ben senin kıyafetini eleştiriyorum. Aynı zamanda da davranışlarını da eleştiriyorum.
Aynen.
Çünkü bana öyle gelmiyor.
Peki kızlar, ortam çok gerildi. Ben o yüzden araya gireyim.
Vallahi biraz daha devam etsen ağlayacak.
Ağlayacaktı.
Biraz jürime doğru gideyim ve moda yorumlarımıza geçelim isterseniz. Çünkü ortam gerilmeye başladı. Evet Bilge Hanım, sizinle başlayalım.
Saçın, makyajın, küpelerin çok güzel. Tam seksenler abartısı.
Teşekkürler.
Ayakkabıların o dönemki aynı marka. Fakat hem gömleğin hem pantolonun e, o omzundaki peçete, vatka, çorap, e, eşarp, o her neyse çıkardığın an bir anda iki bin yirmi birdesin. Aynı şey pantolonun kesimi için de öyle. Yine bir vesikalık resim olsa evet seksenlerde çok güzel. Buraya kadar evet ama e, onun aşağısı bana göre zayıf kalmış. Yani bu gömleği sen bir hafta önce giyebilirdin atıyorum burada, anladın mı? Hani hiç seksenler izlenimi. Zaten vatkanın yeri de yok belli ki, o böyle zorlanmış bu gömlek.
Yok, bu kayıyor.
Ha.
Yani koyuyorum kayıyor.
Vatka mesafesi yok anlamında söyledi yani.
Evet, yeri yok yani.
Çünkü vatkalı bir gömlek değil ya ondan.
Evet. Demek istediğim oydu. Benim yorumum bitti.
Peki teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Renk sana aşırı yakıştı. Daha fazla eğer bir dönem olsaydı, yani bluz direkt yetmişler hatta yani öyle söyleyeyim sana. Pantolon da İspanyol, İspanyol paça olsaydı tam o zaman yetmişler olurdun.
İspanyol, aynen öyle.
Hani ayakkabı da o zaman farklı bir şey oluyor vesaire, oraya pek artık girmiyorum. Ama seksenler vibe'ı gerçekten çok fazla yok. Elindeki işte şey kaset çalar diyeyim yani, ne diyeyim yani artık.
Kaset çalar.
O öyle bir hava veriyor ama e, pek de yeterli değil. Böyle.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz ve son olarak Emina.
Ayşe saçı, saçın gerçekten çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Bu bağlama şekli çok güzel, makyaj da çok güzel. Hatta o makyajın üzerinde biraz parlak bir şey de sürebilirdin. O zaman öyle bir şey.
Aslında sürdüm. Şuralarda.
Evet evet, o zaman çok güzel.
Buralar yeşil, buralar parlak yeşil.
Gerçekten çok güzel. Küpeler farklı olabilirdi. Halka olmasa da yani e, daha ağır bir küpe olabilirdi. Şimdi ben sana bu gömlek biraz daha vatkalı olsaydı daha iyi olurdu ama ben burada mesela çok yüksek bel, böyle Zahra'nın üstündeki gibi bir tight isterdim. Yani tight olurdu, topuklu ayakkabılar böyle ve geniş böyle tokalı bir kemer. Aslında çok senin tarzında olurdun, yine sen olurdun ama seksenlerde olurdun. O yüzden şu anda çok yorum yapamıyorum gerçekten. Biraz biraz kaymışsın o konseptten.
Ya ben araştırma yaptım birazcık. Hani şimdi e, şey bir de hani siyahilerin seksenlerde nasıl giyindiğine bakmak istedim. Ve yani bunu çıkartabildim.
Ay ne saçma bir şey, ara, çok yersiz yani.
Onunla alakalı evet evet gerçekten alakalı yok.
Siyahisi beyazı mı var bu modanın ya?
Hayır öyle değil. Yani hip hop kültüründe yapmak istedim.
Ama o zaman hip hop yok.
Bari öyle söyle. Hani var gerçek var yani o zaman
Yani hip hop icat edilmemiş düşün.
Yo seksenlerde vardı diye biliyorum.
bebop bir şeydi onun hatta hip hop bile değildi yani. İsmi farklıydı.
Peki yorumlarınızı aldık. Teşekkür ediyoruz. Ayşe'cim seni yerine alabilirim.
Teşekkürler.
Ayşe'yi yerine gönderirken ben sıradaki yarışmacımız kırmızı takımdan Ece'yi podyuma davet ediyorum.
Sanki seksen yıllarında annemin yanında mağaza geziyorum. Katlı bir mağazaya girmişim ve kadın reyonundaki manken gibi hissettim. <laughs> Ece.
O kadar doğru ki bu arada.
Yani bu kadar böyle tam bir manken edasıyla değil mi? Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Şunu da şöyle bir düzelteyim.
Evet, biraz oradan frikik veriyorum.
Evet. Aynen. Ama ben hemen rakip takımdan arkadaşlarına sormak istiyorum. Yakaladım, Elmas'a soruyorum.
Elmas bana oradan nasıl bakıyor?
O benim o hareketimi bilirler. E, sevimli.
Biliyorum. Hı hı. Elmas'cığım ne düşünüyorsun Ece'nin kombini hakkında?
Beline bağladığın kemer kurdela mı? Yo, deri. Deri değil mi?
Deri deri.
Tamam. Hmm, ayakkabını beğenmedim, rugan oluşunu. Vatkaların var. Kolyeni pek beğenemedim. Sanki daha böyle e, daha farklı bir kolye olabilirdi. Başına bağladığını beğendim. Makyajını beğendim. E, çantana bakabilir miyim? Güzel. Ayakkabısını beğenmedim sadece. Bir de birkaç detay.
Ayakkabılar şu an beni öldürüyor zaten. otuz yedi numara, benim ayaklarım kırk numara. <laughs> Yani anlatamam çektiğim acıyı.
Yok, ben anlarım çektiğin acı.
Yine girmişsin yani, hani o bile büyük bir şey.
Aynen. Zor duruyorum.
Ben anlayabiliyorum çektiğin acı.
Zor duruyorum.
Peki Dilşah'cığım senden de bir yorum alalım Ece'nin kombini için.
Yani ben Ece'nin kombinini şu an günümüzde de giyerim. Bana göre Ece rüküş değil şu anda.
Beğendin.
Rüküş değil.
Hayır, rüküş olması lazım. Rüküş değil bana göre. Sadece saçı, makyajı, onun dışında üstündeki her şeyi ben bugün dışarıda bir yemeğe giderken, bir bebeğe giderken giyerim, kahvemi de içerim.
Zaten seksenlerin kıyafetleri günümüze de uyarlanıyor ya hani.
Ama seksenler demek, ben jüriye bir soracağım bunu. Soracağım. Raşit Bey'e sormayacağım bunu. O karşı seksenlere daha Bilge Hanım'a soracağım. Şimdi aklıma bir soru geldi.
Seksenlerden kalan şeyleri giyiyoruz yani.
Gidiyorum bu tarafa doğru. Bilge Hanım, şimdi e, rüküş yorumu geldi. Yani aslında hani o yüzden dedi çok uymamış. Çünkü rüküş değil dedi Dilşah.
Yok illa seksenler demek
Aslında seksenler rüküş değil, o yılları, ya o yıllarda da o modaydı. Şu anda bize rüküş geliyor değil mi?
kendi içinde bir tutarlılığı olan yıllar. Tabii canım, insanlar böyle sabah kalkıyorlar, yüzlerini yıkıyor. Bugün ne kadar rüküş olsam dur bakayım falan demiyor ki, o onun modası o yani.
Şu an bize büyük büyük geliyor onlar, daha esprili geliyor.
Nasıl ki iki binli yıllarda herkes ip gibi kaşlarlaydı, şimdi herkes kaşa insan takmışsın gibi geziyor yani.
<laughs> Herkesin öyleymiş demek ki.
Belindeki hariç, bir de kolyen hariç. Şimdi senin bu halin tavrın pileli pantolon olma, yani pileliden ve o böyle hafif şalvarımsı kesimden zaten sen seksenleri yakalıyorsun.
Hı hı.
E, vatkan ve geniş omuzluluğun Ee, o bayık bayık çantan mesela, keşke Melika'nın ayakkabılar sende olsaymış, şahane olurmuş takım.
Ben ayakkabı bulamadım.
Ee, Elmas'ın halasının ayakkabılarıyla o çanta da güzel olurmuş.
Bunları bul geçirdim direkt.
Yalnız hiçbiriniz hani kör kör gözün parmağına o şeyi yakalayamamışsınız, iri küpe olayını. Avize takılıyordu diyorum size ya, avize kulağı.
Evet.
Yani böyle bir şey, böyle bakıyorsun, aa küpe, aa Ece de arkasındaymış ya. Önce küpenin görünmesi lazımdı. E, saçının önündeki bombesi evet, arkalarını biraz daha abartabilirdin. E, makyajın seksenlere yakışacak felakette. E, birkaç aksesuarın hariç iyi bence yani.
Peki teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Nasıl duruyorsun biliyor musun? Böyle seksenlerde çok zengin bir adamın eşi. Böyle bir yere gidiyorsun.
Merhabalar.
Artık böyle doymuşsun artık her şeye ama hani alışverişe gidiyorsun falan gibi duruyorsun yani.
Paraya doymuşum.
Öyle bir kadın havan var yani. Bana geçen enerji o. Ve aslında tulumun ve o, o bağlama şekli daha fazla aslında yetmişler. Ama seksenlerin başında artık o işte vatkalar falan da çıktığı için ben ben bu kıyafeti seksenlerin başı olarak kabul edebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama onun dışında e, yani daha fazla yetmişlere referans veren bir kıyafet bu, içindeki detaylar gereği. İnsanlar böyle bu arada sade şıkta, yani o dönemin modasına göre sade de, de tabii ki olabilirsin. Tek, mesela benim annem gibi, veyahut da Emine de söyledi, benim de annem çok fazla abartı giymiyordu falan dedi. İlle de seksenlerde e, şu an algısıyla rüküş olmak zorunda değildi yani kadınlar.
Evet ya aslında ben şey düşünmüştüm hani şimdi mesela takımımıza bakınca hani çok da hep aynı aynı olmayalım, hani biraz farklı alternatifler de olsun diye düşündüm. O yüzden.
Sen zaten bugün bir türlü hazırlanamamışsın. Sana Ebrar yardım etmiş, çok üzülmüşsün.
Evet ya, çok gerildim.
Makyajına ve saçına Büşra ve Ebrar yardım etmiş.
Ben y- bayağı yıkıktım bugün belki.
Neden böyle oldun bugün?
Ya seçemedim kıyafet. Bir seçtim ondan sonra şimdi düşündüğüm şeyi giyseydim bu sefer Zahra ile çok aynı olacaktık. Yani çok da bir anlamı olmayacaktı yani o zaman. Daha farklı bir şey aradım. Ondan sonra işte hani tulumu buldum. Giydim, bazı şeyler bol geldi. İstediğim gibi çok olmadı. O beni biraz şey yaptı, gerdi. Öyle ondan sonra işte bunu buldum. En son yani bir herhalde oturma saç makyaja on beş dakika falan kalmıştı yani.
Bence on beş dakika içerisinde bile gayet iyi yani. Bu kadar yorumlarım.
Teşekkür ediyoruz ve Emineciğim.
Çok çok zarifsin e, ve çok gerçekten Ece güzel taşıyorsun. Bu tulum çok güzel bir tulum ama ben burada bu bağlama şekli değil de daha böyle tokalı bir kayış.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi biz seksen başı, seksen sonu, seksen orta gibi bir şey bakıyoruz ya burada.
Hı hı.
Aslında bir konsept verildiği zaman bir klip, bir film, bir şey, bir dönem için orada en abartılmış hali o konseptin kullanılır normalde.
Hı hı.
O yüzden en çok damga vuran mesela bugün onun örneği çok güzel Zahra.
Hı hı.
Elmas'ın da saç tarzı, tavrı falan, Kardelenin aynı zamanda. Ee, bayağı bir güzel iş ya.
Melika da öyleydi yani.
Aynı Melika da öyle. Birçok kişi
İkonik parçaları temsil etti, getirdi.
Evet. Birçok kişi şey yaptı. Sen bana seksenler için çok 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 iyi duruyorsun ama zayıf duruyorsun. Yani bu seksen mi acaba? Sordukları zaman pek emin olmayabilirim.
Daha fazla yetmiş.
Özellikle küpelerden dolayı böyle bir ince küpe yoktu. Ondan sonra bir de bu incili şeyler yoktu böyle. Daha fazla, daha mesela şeyler takı, takıyorlardı biliyor musun? Böyle parlak, e, boyunun etrafında böyle şey, choker gibi ama e, kumaştan.
Choker.
Enteresan bir şeydi o.
Ha, kadife kumaştan doğru.
O da evet kadife kumaştan öyle bir şey olabilirdi. Yani iyi ama çok büyülenmedim dönemden dolayı. Yoksa sen gerçekten çok güzel duruyorsun.
Hı hı.
Her zaman da podyumdan buradan çok güzel yürüyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ece böyle kim olurdun sen biliyor musun? O hep çok döneminin önünde giden bir kadındı. Atıyorum sene seksen bir, Ajda Pekkan o zaman böyle ecnebi dergilerden çıkmış filan gibi bir ecnebi lafı, yabancı değil bir ecnebi denir sürekli. Mesela sen Ajda Pekkan olabilir misin yani, ya çağının ilerisinde ya bir şeyde, anladın mı? Böyle bu başka bir tavır yani, herkes fıstık yeşili takım giyerken başka bir şey yapıp ters köşe.
Elmas, elmas istiyordu Ajda Pekkan'ı Ece kaptı.
Seksenler vibe'ı net. Ee, beni en rahatsız eden şey kolyen, küpesizliğin.
Ama yok ederim.
E, ayakkabın bile o kadar dokunmuyor çünkü o çanta ve o bayık bayık hal var yani ben. Ben beğendim seni.
Ay teşekkür ederim Bilge Hanım.
Peki, teşekkür ediyoruz jürimize ve değerlendirme için Ayşe'yi de yanıma davet ediyorum.
Ayşe'nin yüzü düştü.
Ben jürimizin puanlamasından önce sevgili seyircilerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şu anda kırmızı takım iki, mavi takım iki puana sahip. Ve şimdi bu düello bir takımı öne geçirecek ve bu tabii ki jürimizin kararıyla olacak. Siz kendiniz ne hissediyorsunuz birbirinize baktığınızda?
Yani mesela Ayşe'den da ben tam alamıyorum.
Böyle kötü olmadan böyle tatlış bir yorum alabilirim yani hani düşünce olarak böyle daha naif.
Kötü değil yani. Yani kötü kötü değil ama hani mesela gerçekten gömleği, pantolonu falan çok geçmedi yani bana da. Bir radyosu elindeki.
Jürimiz hazırsa o zaman bu tarafa dönelim. Kim başlamak ister ben size sorayım. Emine'den başlayalım.
Kızlar, güzel kızlar. Ee, biz üçümüz biraz danıştık, konuştuk. Herkesin bir farklı fikir olabilir tabii. Ben hiçbirine çok fazla bu temanın üstünde çalıştığınızı düşünmüyorum. Belki de heyecandan, belki üzüntüden, bilmiyorum neden. Ama ben bu sefer hiç kimseye bu puan vermeyeceğim. Bu benim şahsi kararım. Raşit Bey.
Ayşan'ı e, çok eksik buldum. Ece daha fazla yetmişli yıllara bence referans veriyor kıyafeti. Dolayısıyla benim bu düelloda bir başka güzelim.
Yok.
Peki.
Sizin mi yok?
Olsun.
Benim de yok.
Bilge Hanım sizin.
Kime altın versek diğerine haksızlık olacak. Çünkü ekstrem bir fark yok. O ne kadar Seksenler değilse o da o kadar aksesuardan o golü yiyor.
Eksik buldunuz.
Yani sırf bir çanta bir saç bağlamayla altın kazanılacak bir platform değil. O yüzden benim bu düelloda bir başka güzelim aynı arkadaşlarım gibi yok. Hak geçmesin kimseye.
Peki bu düelloda hiçbir takım altın alamadı. Kızlar ben de şaşkınım.
Hı hı. Yo yani şey olabilir.
Ve durum eşit olarak kalıyor şu anda. Kırmızı takım iki, mavi takım iki. Sizi tebrik ediyorum. Yarınki konseptlerinizde daha güzel hazırlanmanızı temenni ediyorum. Teşekkür ederim, sizi yerlerinize.